Işık oyunudur, bir şeydir falandır filandır. Besmelenizi çektiniz mi evladım? Çektik anne. Tamam yeter, bu sizi koruyacaktır. Allah sizi korur evladım dedi. Normal bir annenin vereceği tepkiyi annem verdi. Allah razı olsun anneciğim. Ama o yanımda sırtımı dürtüklediler diyen kekonun anası tam bir psikopat çıktı. Elinde böyle ufak şeyler. Leblebi gibi bir şey var böyle beyaz, asıyorlar böyle duvarlara. O kötü ruhlardan bir şeylerden koruyormuş seni mi? Bir şeymiş yani. Şimdi özür dilerim, bilenler yazsın, tam bilmiyorum. Böyle asarlar evlere onları. Böyle geldi kadın.
Ben dedi bunun çözümünü biliyorum. Bunları dedi kıracağız ateşte dedi. Bir kurşun dökeceğiz üstüne, şu duaları okuyacağız, bu çocukları kurtaracağız dedi.
Kurtaracağız mı? Tabii bunu söyleyen kadının kocasının rütbesi benim annemin kocasının rütbesinden yüksek olduğu için annem de sen ne saçmalıyorsun gerizekalı mı deyip kovamadı kadını. <laughs> Ay öyle mi dedi Nalan Hanım? Peki bir dakika, benim çocuğun adını hatırlamayıp annesinin adını hatırlıyor olmam. Ne? Wow. Ben bunları yakacağım dedi bu kötü büyülerden dedi. Işıkların tamamını kapattı kadın. Evde bir tane kırmızı yatak odası lambası var. Evin her yeri kırmızı ışık. Okuyor böyle. Aa bir şeyler bir şeyler. Diyor bana, diyorum ben ne oluyor? Koyayım alt üstü bir gölge gördük. Bunu bu kadar büyütmese miydik? Çünkü çocuğun sırtına bir şey değmedi. Ben onu biliyorum. Değil mi? Sevmiyordu da bizi.